Kekik koronavirüse düşman çıktı şimdi de. Kekiğe rağbet artınca Türkiye pazarı hareketlendi ancak uzmanlar kekik çeşitlerine karşı da uyardı.
Amerika seyahatimde ve özellikle İtalya seyahatimde gördüm ki birçok ürün üstünde kekik yağının ve kekik e, kullanıldığı yazıyor.
Kekik, koronavirüsün düşmanlarından biri.
Antiviral ürünlerde kekik yağının kullanıldığını öğrendim.
Türkiye'ye sipariş yağdı. Üretici firmalar hemen harekete geçti.
İçeriğinde iki tane çok önemli ham madde var.
Bilim insanları kekik üstünde araştırma yaptı. Kekiğin antiviral etkisi olduğu belirlendi.
Antiviral ürünlerde kekik yağının kullanıldığını öğrendim. Zürih Üniversitesi bir laboratuvar araştırması artı üç bin çeşit virüste yaptığı test sonucunda e, testlerin içinde SARS ve koronavirüsünden de bahsediyor. Tamamen viral olarak bunları etkilediği, elli saniye içinde etkileşime girip virüsü parçaladığı ispatlanmış çalışmalarda.
Kekiğe rağbet arttı. Kekiğin ana vatanı olan Türkiye'de bir pazar oluştu. Dünyanın birçok yerinden sipariş yağdı.
Ben de bunu merak ettim. Ülkemizde çok fazla kekik olduğu, soframızda olduğunu bildiğim için. Türkiye üretiminin e, dünya ihtiyacının yüzde altmışını karşıladığını öğrendim.
Sonuçlar Türk üretici firmalara ışık oldu.
Yapılan araştırmalar kekiğin antiviral etkisi olduğunu ortaya koydu. Yani bu demek oluyor ki kekik koronavirüse de iyi geliyor. Şimdi bunu duyan hemen aktara koşuyor. Ancak her kekik antiviral özelliğine sahip mi? Yani koronavirüse iyi geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Çünkü işin sırrı bazı kekiklerde bulunan birkaç maddede.
İçeriğinde iki tane çok önemli ham madde var. Üniversite raporları da bunu söylüyor. Birincisi timol. Timolün olması gerekiyor. Fakat yüzde birden fazla timol olduğu zaman da vücuda toksit etki yaratıyor. İkincisi en önemli konu virüsü antiviral yapan özelliği Carvacrol içeriği. Kekiğin içindeki yağda da karvakrolün yüzde seksen olması gerekiyor.
Bence gayet iyi, bence gayet iyi.